Herkese merhaba arkadaşlar. Karamelin Bahçesi. Karamel. Umarım herkes iyidir. Bizler de iyiyiz genel olarak ama bitkilerimiz çok hasar gördü, çok zarar gördü. Burada hemen başlayalım. Peru zambağımız vardı arkadaşlar. Ben onu kaldırdım. Diğer tarafa koydum. İnanılmaz. Dalları, kökleri zarar gördü. Çok fazla sıcak var. Yani ben böyle bir sıcak ömrü hayatımda hiç görmedim. Kaynıyor bütün bitkilerimiz. Duvar üstündeki bütün sardunyalarımı böyle kenarlara, köşelere bulduğum yerlere sokuşturdum. Çok fazla çünkü. Bugün yine güzelliklerle size merhaba diyeceğiz. Panomuzu yeniledim. İkinciye, hatta üçüncüye. Çünkü çok fazla arkadaşlarımız geliyor, misafirlerimiz geliyor, istiyorlar. Çıkartıp veriyoruz. Yeri boşalıyor mecburen onları. Şimdi bunlar bir 5-6 ay kadar kendilerini toparlayacaklar. Eminim sonra pano gene boşalacak. Olsun, sağlık olsun. Şöyle sardunyalarımızı bu tarafa çektim. Bir bakın. Aşırı bir sıcak. Yani bunaltıyor, bitkileri yakıyor. Şurada göstermek istediğim size Afrika zambakları var. Birkaç çeşit zambak türü var aslında. Bu benim bayıldığım, aşık olduğum çok güzel bir zambak. Afrika zambağı deniyor. Şu şekilde alttan rizomlu dökülüyor. Dökülüyor. Ne dökülüyor? <laughs> İncir. İncir o. Tohum falan değil. Bu şekilde kendisi yayılıyor. 2-3 yıldır bende var. Bir tanesi, diğerini de geçen yıl almıştım. Çok zor bulmuştum arkadaşlar. Normalde var. Bunların iki türü var. Bir tanesi Peter Pan diye geçen bodur türü. Bir tanesi de bu boylu olan. Sıcak onları da mahvetti. Ama inanılmaz güzel bir bitki. İnanılmaz güzel. Edinin derim. Bugün size göstermek istediğim çiçek aslında Ağustos zambağı diyorum ya, sıcaklar bitkilerin de nevrini döndürdü. Onlar da mevsimini şaşırdılar. Farklı zamanlarda açmaya başladılar. Şöyle bir gidelim isterseniz. Göstereyim size. Burada bir kahkaha çiçeği var. Onu ben yere dikmedim. Çok fazla yer sevmiyorum. Daha çok şöyle bir deneyeceğim bakalım. Sarkıttan aşağı doğru. Şurada göstereyim size.
Peru zambağını. Çok kötü oldu. Ben de onu hemen bakın sıcak böyle gölgeye çektim birazcık dinlensin diye. Gene burada güzelliklerimiz var. Gene burada açanlar, geçenler, devam edenler, yeni başlayanlar. Minin halini görüyorsunuz. Onu hemen gölgeye almak gerekiyor. Burada saray nanemiz var. Bir selviye türü. Süs adaçayı da deniyor. Güzel bir bitki. Burada abutilonlarımız var. Sarı balonlarım benim. Bu belki bir 6-7 yıldır benimle birlikte olan Ceylangöz. Sardunyam, Canan da deniyor. Çok güzel türdür. Burada gene bir sürü fideler, ipekler saksılara koydum. Çünkü diğer saksıları aldım, boşaldılar, yandılar çoğu. Burada gene fidelediğim kırmızı abutilonum çok güzel. Bu da diğer minemiz. İki tür mine var bende. Bir tanesi soğuğa kışa dayanıklı. Bir tanesi dayanıksız. Bu dayanıksız olan. Burada elmamız. <laughs> Elma ile yarışan patates çiçeğimiz var. Ve burada size göstermek istediğim, şu kenara sakladığım diyeyim daha doğrusu, bir lotus var. Arkadaşlar. Bu çiçek şu an bir kokuyor. Yani bahçeyi kokuttu o kadar diyeyim. İnanılmaz güzel kokuyor. Lilyum ailesi. Muhteşem ötesi. İyi ki almışım diyorum. Keşke bundan birkaç tane daha alsaydım. Şu an bahçe kokuyor. Çok güzel çiçek yapısı olsun. Uzun zamandır da çiçeği kaldı. Harika. Şurada hemen sakladığım güneşlerden sümbül teberim var. O da açınca size göstereceğim. Çok güzel kokuyor. Şöyle bir bakın. Yaseminler ikinci postadalar artık. Uçları toparlamadım. Uçlarında çiçek açıyor. Ve astrolistlerden bir tanesi. Hydrangealardan. Şöyle bir bakın. Harika bir bitki. O bile dayanamadı. Sıcağa bakar mısınız yapraklar? O bile dayanamadı. Şöyle yanında kampanula, konuşamıyorum da kampanulalar var. Ne oldu Karamel? Sarı gelincik.
Mesela arkadaşlar soruyor işte bahçeye bir bitki söyleyin sürekli çiçek açsın. Bakımı az olsun. İşte sarı gelincik. Her mevsim kışın, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış <laughs> her daim açan bir bitki. Burada gün güzellerimiz var. Çin karanfilleri. Pembe gülümüz yeniden coştu. Yanındaki kelebek çalısıyla beraber kelebek çalısı yarışıyor. Boy bakalım hangisi kazanacak. Bakacağız. Şurada diğer hydrangea da gidelim. Bir merhaba diyelim. Yavaş yavaş. Burada giderken hemen şeyi göstereyim size. Bakın. Tohuma duruyor ve kuruyor ipek çiçeği. Şu şekilde. Bunu biz kesmedik. Temizleyeceğim. Görmeniz için bıraktım özellikle. Bakın birazı bu şekilde açıyor. Birazı böyle. Görevini tamamlayan, vazifesini tamamlayan arkadaşlar gidiyor. İşte bakın sarı gelincik mesela tohumunu atmışım şöyle. Hemen oradan hydrangea'nın dibinden başlamış. Latinler artık tohum yapıyorlar, gidiyorlar. Yeni fideleri yerlerini bırakıyorlar. Şöyle bir bakın. Harika bir bitki. Harika güzel bir bitki. Burada kardinal sarmaşığı. Ben ona kafes yaptım şöyle. Burada gene bir güzellik. Burada sarı kızımız. Balonlarımız. Bu sene beni çok mutlu etti bu balonlar. Beyazı çok az açıyor. Fideler daha küçük sanırım ama yanlarından vermiş. Seneye daha kapsamlı olacaktır. Bu da güzel bir bahçe bitkisi arkadaşlar. Temin edin derim. Harika aslan ağızları. Önce durdular, gelişmediler, yaşamadılar. Dedim eyvah gidiyoruz filan ama maşallah bırakmadılar bizi. Burada gene tekrardan mahmut çiçekleri var. Yanında gene güzelliklerimiz var. Şöyle götüreyim size. Burada size göstermek istediğim bitki bugün şu an kapalı. Dün açtı. Normalde Ağustos ayında açacaktı. Burada bir piyuli var. Saklanmış böyle. Diğer klematisimiz de bugün yarın tekrardan ikinci fasıla açacak. Bakın burada küpelimiz var. Sıcaktan ne hale geldi. Görüyorsunuz. Petunyalar gene aynı şekilde. Çok aşırı aşırı bir sıcak var. Burayı da bekliyoruz artık. Ne çıkacak? İnanın öyle meraklıyım ki her sabah gidip bakıyorum. Acaba ne diktim? Hiç hatırlayamıyorum. Ne fideledim?
Bir tane bir bitki vardı. O öldü mü, o mu bilmiyorum. Eğer oysa benim için muhteşem olacaktır. Şöyle göstermek istediğim çiçek size arkadaşlar, hosta. Hostanın çiçeği bir gün kalıyor. Bakın bu hemen geçti. Bu muhtemelen akşamüstü falan tekrardan bir daha açacak. Ağustos ayında açardı normalde benim hostalarım tam vaktinde ama sıcak olduğundan dolayı erken açtı. Evet karamel. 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 Evet. Karamel hostayı çok seviyor. Böyle bir koku çok az. Emin olun. Bahçenize mutlaka edinin derim. Çok dekoratif yaprakları var. İnanılmaz güzel. Güneş sevmiyor. İnanılmaz su seviyor. Fakat bahçeniz yoksa bile küçük bir saksıda, bir balkonda, bir cam kenarında mutlaka edinin arkadaşlar. Ben bu kadar güzel kokan çok nadir yani bitkiler. Mesela şurada dahliyaları göstereyim size. İnanılmaz alımlı bir bitki. Bakın çiçek çapı. Tam bir dev. Dev dahliyalardan ama kokusu yok. Hani. Fakat şeylerin diğer Ağustos zambağının inanılmaz bir kokusu var. Burada artık devler başladılar. Şöyle ikinci çiçeğine geçti. Melekler borazanı da tomurcukta. O da muazzam güzel kokuyor. Bir de şurada bir dahliyamız var. Ben böyle bir renk aldığımı hatırlamıyorum ki almadım da. Artık birbirlerinden herhalde renk değişimi oldu. Diğerleri hazırlanıyor. 6-7 renk olması lazım aldım. Şu an hatırlayamıyorum. Açtıkça göstereceğim. Bu da ipek çiçeği. Diğer ipeklerimiz de şurada. Onlar da bugün yarın merhaba diyecekler. Güzel bir begonvil. Sıcaklar begonvillere yaradı diyeceğim ama onlar da artık böyle yani hiç hiç tadı yok onların da. Burada da gene harika bir bahçe bitkisi olan Rudbeckia. Evet Karamel. Ne düşünüyorsun? <laughs> Şurada kınalar. Ay çok güzel. Bu renkten çok istemiştim. Harika. Somon rengi inanılmaz güzel. Şurada da moru var. Kına çiçekleri çok güzel.
Ben bunları aslında yanlış tohum attım. Başka bir çiçek olarak attım. Sonra kına olduklarını çok fazla istilacı bitki her yerden çıkıyor. Dağıttım onu birçok insana. Burada gene mineler çıkmış. Onları saksılara çıkartıyoruz. Burada gene dev dahliyalar bekliyoruz bakalım. Boyları maşallah 1 metre ama tık yok ve ucundan, evet gördüm ucundan bu pembe. Pembe. Hafif ucunu göstermiş. Burada gene ipeklerimiz. Nurten ablanın ipekleri. Şöyle begonviller. Çok güzel oldular burada. Şurada gene bir tane daha pembemiz var. Gün içinde açıyorlar, kapanıyorlar. Açıyorlar, kapanıyorlar. Ben onları çok yakalayamıyorum. Burada Meksika petunyası. Meksika petunyasını birçok arkadaşımız biliyor. Ben bunu çelikten çoğalttım. Çiçeği sabah açıyor. Akşam pıt düşüyor. Boylanırsa budayabilirsiniz. Şimdi yeni yeni coşmaya başladı. Ben onun yerini değiştirmiştim çünkü geçen yıl ön taraftaydı. Bu yıl patateslere yer açtık. Şurada gözünün içine baktığım, her gün gidip başını beklediğim bitki. Hala bir hareket yok. Bekliyoruz bakalım. Şöyle gidelim. Karamel. Gel aşkım gidelim. Gel. Hadi gel. Gel. Hadi gidelim. Gel. Burada gene pembe güllerimiz var. İkinci fasılı güzel geldi pembenin. Gülün yanındaki kelebek çalısı çok güzel oldu. Geliyor musun? Ama ana saksıdaki bu yıl hiç tadı yok. Onu zannedersem artık büyüdü. Yerini değiştirmem gerekiyor. Onu yere dikeceğim galiba, tam emin değilim ama. Şöyle gidelim. Diğer güzelliklere de bir bakalım. Ne var ne yok. Her şey gölgeye kaçtı. Şöyle elmalarımız. Bizi yeni tanıyan arkadaşlar için söyleyeyim. Bu incir beyaz incir arkadaşlar.
Buradaki komşularımız reçel yapmayı çok seviyorlar. Ben de onlardan öğrendim. Fakat reçellik incir farklı bir incir. Patlıcan inciri de deniyor. Ben de bizim beyaz incire, beyaz incirimiz vardı. Patlıcan inciri aşıladım. Şurada hatta aşı yeri de var. Birkaç sene evvel. Çok güzel oldu. Şimdi reçellerimizi bu incirden yapıyoruz. Yetişti. Yetiyor bana, birkaç kilo çıkıyor. Burada sardunya. Bu sabah konuşamıyorum yalnız. Güneş beni de çarptı galiba. Ortancalarımız var. Şurada göstermek istediğim çok güzel bir çiçek var size. Papatyalarımıza da bir bakın. Civan perçem. Bu bana bir dal olarak geldi. Bu da bahçe bitkisi arkadaşlar. Bakar mısınız şunun zarafetine? Biz hanımlar bilirler. Oyalar vardır böyle küçük küçük işlerdik eskiden. Onlara benziyor. Çok güzel. Harika. Ortası simli ya. Evet evet, resmen sanki Rabbim almış ortasına sim koymuş. Kenarları mor. Böyle bir bitki. Gölgeyi de sevdi. Burayı çok sevdi. Hani ben çok gelişir mi diye endişe ederken çiçeğine bakar mısınız? Ortalarına Rabbim almış, simleri koymuş. Çok güzel lila renkli. Burada göstereyim size arkadaşlar. Bir tanesini yine her zaman yetişemiyorum. Şöyle yine bir güzelliğim var. Çok güzel bir zambak türü. Bunları güneş yaktı. Kaçırdım dün akşam. Hepsini aldım, kaçırdım. Şöyle bu tarafa gölgeye. Arkada yine saklananlar. İşte güneşten yananlar. Böyle korumaya aldık. Kül çalısı. Bahçe için harika dekoratif bir bitki. Şöyle. Bakın küçücük boyuna bakmadan bana minicik minicik açmaya çalıştı. Açamadı. Güneşi görüyor musunuz arkadaşlar? Güneşin ne kadar yakıcı olduğunu, tehlikeli olduğunu. Hani biz soğuktan kaçıyoruz işte bakın. Burada da yine muhteşem bir güzellik var. Bakın salyangozun yediği ama inatla ben açacağım dediği bir bitki. Burada gene güzellik. Burada gene tomurcuk. Bu gelin tacı inanılmaz güzel bir bitki. Bahçe severlerin hepsinin bahçesinde var. Çok seviyoruz onu. Harika bir bitki. Gene soğanlar gene küçük kendi çapımızda. Şöyle papatyaları göstereyim. Burada bayağı büyüdüler. Temizlenmesi gerekiyor bunların da artık.
Ne oldu? Arkamdan bir ses. <laughs> Burada bir hostamız var. Burada beyaz kral tacı var. Pembesini aldım. Koruyamadık. Öldü maalesef. Burada glayörler var. Şurada harika havlu püskülümüz var. Havlu püskülü diyorum. Fil bahri katlı. Muhteşem kokulu bir bitki. İnanılmaz güzel. Burada evet birazcık toparladı. Güneş görüyorsunuz nasıl yaktı, kavurdu onun da. Kız kalbi de deniyor. Kanayan kalp de deniyor. Burada gene güzelliğimiz var. Burası gene kampanula. Çok seviyorum kampanulaları. Galalarımız var. Şöyle çekeyim, böyle geleyim. Evet, büyük galamız. Burada da <laughs> beni yıllardır bahçeyle ilgilenirim. Çok zorlayan, hiçbir bitki bu kadar zorlamamıştı. Hiçbir bitki bu kadar inat etmemiştim. O inat etti, ben inat ettim. Bakın şimdi de boncuğuma sarılmış. Selluka var arkadaşlar. Selluka beni çok zorladı. Bilmiyorum, belki bu kadar zor bir bitki miydi ya da ben mi beceremedim. Saydım, tam 15 tane tohum aldım. Artık bıraktım, hani pes dediğim anda kendisi geldi. Çok zor bir bitki. Tohumunu aldım, işte biraz ıslatın dedi, ıslatık yok, ıslatıp diktik yok, kuru dikin olmadı, hafif törpüyle törpüleyin olmadı, yok pamuk arasında yapın olmadı, toprağa dikin olmadı, yani olmadı, olmadı, olmadı. Ne yaptıksak olmadı. En sonunda ben artık saksıyı bıraktım, terk ettim, bir gittim, geri geldiğim zaman bir baktım inanılmaz yeşermiş. <laughs> Çok güzel oldu. İnşallah kokusunu çok merak ediyorum. Çünkü bütün İzmir onun kokusuyla anılıyor biliyorsunuz. Güzel bir bitki olduğu söyleniyor. Koruyabilirsek de kalıcı olduğu söyleniyor seneye kadar. Bir bakacağız bakalım Selluka. Burada salatalıklarımız var. Burada da fidelediğim ve bütün hep gidip gelip bakıp hayıflandığım, inşallah ondandır dediğim, inşallah benim kırmızı gülümdendir. Çok istiyorum çünkü fidelemeyi bundan. Bir tane tutturduğum gibi duruyor. İnşallah bakacağız. Burada da benim can arkadaşım. Hani derler ya, ahiretliyim, ahiretliyim Gülcan'ın Bana gene bu sene verdiği fideleri fesleğen kıymetli babaannesinden kalma. Allah rahmet eylesin diyorum ona da. Burada da çan çiçekleri. Çan çiçekleri arkadaşlar ikili 3 saksı almıştım. Fakat bir türlü bilmiyorum yani nedense bir şeyimiz tutmadı, frekansımız. Çok şey yapamadık. Ümitliyim ama ümidim var. Bu da çan çiçeği sarmaşığı. Bilmiyorum, bu da çok nazlı. İçini temizleyemiyorum çünkü tel yaptığım için telin böyle de bir sıkıntısı var. Kenarlarını açtıracağım artık eşime ve kendim açacağım. Oradan bir müdahale yapacağız. Şöyle burada küçük bir böğürtlenimiz var. Kekiklerimiz var. Ne oldu oğlum? Gel. Ve size şöyle bir güzel bir şey göstereyim. <laughs> Burada da kızımın tohumdan diktiği, ha bugün ha yarın yere dikeriz, ha bugün ha yarın yere dikeriz deyip de bir türlü dikemediğimiz horoz ipi <laughs> artık dikmemize de gerek kalmadı sanıyorum. Saksıda devam ediyor. Maydanoz tohumlarımız var. Burada bizim böyle bulaşık makinesinden yaptığımız uzay mekiği şeklindeki icadımız, havuzumuz. Burada dutumuz var. Dut bu sene maşallahı var. Temmuz'un ortalarındayız. Hala daha devam ediyoruz. Çok güzel bir duttur bu. İnanılmaz. Şöyle göstereyim size. Harika. Devam ediyor. Moru geçti. Mor dut ama bu hala da gelen arkadaşlarım, misafirlerimiz topluyoruz. Şurada da var. Ben videoyu bırakıp dalmışım, böyle dut topluyormuşum. Sabahın rızkı derler. Gel Karamel. Şöyle bir bakın. Burası benim bostanım. Çok seviyorum burayı çünkü burada çalışıyorum. Fidelerimi falan hep topraktan kazıyorum. Oradan yapıyorum. Gel. Hadi gel bakalım. Şöyle geçelim. Burada bir armut ağacımız var. Budur. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Sizi çok da fazla sıkmak istemiyorum. Karamelim de yoruldu zaten. Nerede bitirelim? Şöyle bitirelim. Afrika zambaklarıyla bitirelim. Her zaman söylediğim gibi her nerede yaşıyorsanız, kiminle ya da kimlerle mutluysanız orada kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.